E, yeni eğitim öğretim akademik yılınız hayırlı uğurlu olsun.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde akademik yıl bu dilekle başladı.
Ben sizlerle hep beraber olacağım. Hep iç içe olacağız.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılının ikinci gününde Vali Kemal Yurtnaç ve Profesör Doktor Rahmi Er öğrencilerle tanışma çayında buluştu.
Uçak mühendisi öğrencisiyim. Çay etkinliği güzel oldu. Heveslendik yeni dönem için.
Türk Hava Kurumu Kayyum Heyeti Başkanı Vali Yurtnaç ve Rektör Er, öğrencileri üniversitenin sunduğu imkanları anlattı.
Türkiye'de havaalanı olan, uçağı olan, uçak bakım fabrikası olan, sigorta şirketi olan ve içerisinde eğitim müessesesi olan başka bir yer yok. Planörle uçmak isteyenleriniz olacak. Bir sosyal faaliyet olarak bunları yapacaksınız. Bunlar sizin duygusal zekanızı artıracak. İşte üniversite eğitimi de size böyle bir kapıyı açacak.
Sizin şu anda yüksek öğrenim için adım attığınız üniversiteniz, ülkemizin havacılık ve uzay bilimleri alanında ihtisas yapan, sadece bu alanlarda eğitim veren tek üniversite.
Öğrenciler Vali Yurtnaç ve Rektör Er'le sohbet etti.
Çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz valimize de, rektörümüze de. Sohbetleri çok güzeldi, konuşmaları çok etkiliydi. Çok güzel noktalara değindiler.
Bizler sizin büyüğünüzüz. Biz her zaman sizlerin yanındayız ve sizin vatana değerli bir birey olarak yetişmeniz için de elimizden gelenleri yapacağız.